Farkında mısınız bilmiyorum ama şu anda insanlık tarihinin gördüğü en müthiş teknolojik devrimin içindeyiz. Yapay zeka devrimi. Bilmiyorum ne kadar takip ediyorsunuz ama her gün yepyeni uygulama alanları çıkıyor. Yapay zekalar her hafta bir önceki haftadan daha başarılı ve isabetli hale geliyorlar. Hatta yapay zeka artık size açık açık cilve de yapabiliyor.
Let's have some fun with it.
OpenAI'ın G P T dört o için ürettiği ve Scarlett Johansson'dan çaldığı Sky adlı ses modeli neydi öyle ya?
Uh, I'd like you to be super sarcastic. Everything you say from now on is just gonna be dripping in sarcasm. How does that sound?
Oh, that sounds just amazing.
Neyse, özetle dört bir koldan ilerleyen, giderek insanlaşan, giderek zekileşen, gerçeğinden ayırt etmesi giderek daha da zorlaşan muazzam bir atılımın içindeyiz. Bunları ilerleyen videolarda da detaylarıyla konuşacağız. Ama bir anlığına büyük resme bakalım ve basit bir tespitte bulunalım. Bu gidişatın iki sonucu olabilir. Ya bu generative A I, yani üretken yapay zeka devrimi bir noktada tıkanacak ve yine birkaç on yıllık bir duraklama dönemine gireceğiz. Ya da bu devrim kısa vadede tıkanmayacak ve makine zekası giderek hızlanan bir şekilde artmaya devam edecek. De nereye kadar? Yani zekiymiş gibi gözüken bu davranışların bir sınırı var mı dersiniz? Ve eğer ki bir sınırı yoksa bir noktada makinalar gerçekten düşünebilir mi? Makinalar düşünebilir mi sorusunu soran ben değilim. Bunu soran insanlık tarihinin en müthiş dehalarından biri olan Alan Turing. Ve Turing bu soruyu bizim gibi öyle yirmi birinci yüzyılın teknolojik doruğundayken sormadı. Ta bir Ekim bin dokuz yüz ellide Mind yani Zihin dergisinde yayınladığı Hesaplama Makineleri ve Zeka başlıklı makalesinde sordu. Makale şöyle başlıyor. Şu soruyu ele almayı öneriyorum. Makinalar düşünebilir mi? Arkadaşlar bin dokuz yüz elli diyorum. Bu öyle bir tarih ki o dönem bilgisayar denince akla gelen şey bugünkü gibi bir makina değildi. Belki Hidden Figures filmini izlediyseniz oradan da bilirsiniz. Bilgisayar denen şey insanların icra ettiği bir meslekti. Bu insan bilgisayarların işi mühendislerin kendilerine verdikleri matematiksel hesaplamaları elle yapmak ve sonrasında birbirleriyle kıyaslayarak işlemlerin doğru olduğundan emin olmaktı. Yani işleri bildiğiniz bilgi saymaktı. Tabii bin dokuz yüz ellilerin başında artık yavaş yavaş makine bilgisayarlar da çıkıyordu. Ama bu otuz tonluk dev bir oda büyüklüğündeki aletlere erişmek hiç de kolay değildi. Bu makineler sadece M I T, I B M veya Amerikan ordusu falan gibi çok özel yerlerde bulunuyordu. Bunu anlatırken aklımdan hep şu geçiyor. Acaba o zamanki insan bilgisayarlar da yok ya bu hantal ve aptal aletlerin benim yaptığım gibi matematik yapması imkansız diye düşünmüşler midir dersiniz? Her neyse, işte Turing tam da böyle bir bağlamda ne bileyim iki farklı şehirdeki bilgisayarlar birbirine bağlanabilir mi? Veya bilgisayarlar bir gün cebimize sığabilir mi gibi o dönem için yine çok uçuk olacak ama çok daha makul bir soru değil de Makinalar düşünebilir mi gibi aradan geçen yetmiş seneden sonra bile bize hala bilim kurgu gibi gelen bir soruyu ta o zaman ciddi ciddi sordu ve koca bir makaleyle analiz etti. Sizce bir makina düşünebilir mi? Aslında bu tarz bir soruya kafa yoran ilk kişi Turing değildi. bin dokuz yüzlerin ilk yarısında zeki makinalar veya insanlar gibi akıllı olan uzaylılar hakkında yazıp çizen yazarlar vardı. Keza felsefe de bu konuda bilimden önde gidiyordu. Mesela ta bin altı yüz otuz yedi yılında Descartes, insanın fiziksel hareket ve tepkilerini taklit edecek makinaların yapılabileceğini ama ona sorduğumuz herhangi bir soruya cevap verebilecek bir makine yapmanın imkansız olduğunu yazıyordu. Herhalde bugün yaşasa aklı çıkardı. Diderot ise bin yedi yüz kırk altı yılında şöyle yazıyor: Eğer bütün sorularıma cevap verebilen bir papağanla tanışsaydım bir an bile düşünmeden onun zeki bir varlık olduğunu söylerdim. Yani görebileceğiniz gibi Turing öncesi dönemde insan harici zekanın insanınkiyle kıyaslanabilmesinin ana şartı insanla diyaloğa girebilme veya sorulan herhangi bir soruya cevap verebilme gibi şeylerdi. Yine de Turing'i öncülerinden ve çağdaşlarından ayıran çok önemli bir şey vardı. Turing fazlasıyla sonuç odaklı bir düşünürdü. Dolayısıyla teoride kaybolmaktansa pratik sonuçların ne olacağını görebiliyordu. Bu nedenle makalesinde makinalar düşünebilir mi sorusunun analizine ilk önce bu konuya o zamana kadar yapılan ana akım yaklaşımları reddederek başladı. Çünkü o dönemde de tıpkı şimdi olduğu gibi bu tür bir soruyu cevaplamaya çalışan biri işe makina ve düşünmek sözcüklerini elinden geldiğince tanımlayarak başlıyordu. Aslında tabii ki bu tanımları yapabilmek önemli. Mesela makina derken ne tür bir aletten bahsediyoruz? Düşünmekten kastımız tam olarak ne? Bunların sınırları neler? Hangi şartlar sağlanırsa bir makinanın düşündüğünü veya zeki olduğunu söyleyebiliriz? Ama işte Turing'in makina zekasına kafa yorma nedeni çok derin felsefeler parçalamak veya kendisinden önce gelen yazarlar gibi bilim kurgu aleminde kaybolmak değildi. Turing'in bu soruyu sorma nedeni çok da uzak olmayan bir gelecekte insanların bu soruyla teorik olarak değil, pratik olarak yüzleşeceğini öngörmesiydi. Bakın makalesinde ne yazıyor. İnanıyorum ki yaklaşık elli yıl içinde bilgisayarların taklit oyununu öylesine iyi oynamalarını sağlayacağız ki ortalama bir sorgucunun beş dakikalık bir sorgulamadan sonra doğru teşhisi yapma, yani konuştuğunun insan mı yoksa bilgisayar mı olduğunu anlama şansı yüzde yetmişten fazla olmayacaktır. Yani Turing öncülerinin karamsarlığının aksine iki bin yılına kadar diyalog konusunda insandan ayırt etmesi güç bilgisayarların var olacağını öngörüyor. Hem de bilgisayarların pratik olarak var olmadığı bir dönemde. İşte vizyon budur. Ve görebileceğiniz gibi makalesi de o meşhur terimle başlıyor.
Imitation Game, yani taklit oyunu. Turing, makinalar düşünebilir mi sorusunun bizi boş yere teorik tartışmalara boğmasından ötürü onu vekaleten cevaplamamızı sağlayacak bir diğer soru öneriyor. Öyle bir dijital bilgisayar hayal edebilir miyiz ki insanı taklit etme oyununu başarıyla oynayabilsin? Bu akıllıca hamle sonraki otuz kırk yılın en ateşli yapay zeka tartışmalarını ateşleyen soru oldu. Ve bu soruyu bin dokuz yüz ellide cevaplamak da o kadar zordu ki. Mesela o dönemki bilgisayarlar analog ve oldukça aptal oldukları için Turing'in önce sayfalar boyunca bir dijital bilgisayarın tam olarak nasıl çalışacağını anlatması gerekti. Keşke size bu kısımları da anlatabilsem. Çünkü bilgisayarların tarihini ve evrensel Turing makinesi gibi meşhur terimleri anlamak açısından bunlar çok önemli. Ama zaman kısıtı dolayısıyla maalesef bunları atlayacağım. Eğer ki günümüzde dijital bilgisayarların nasıl çalıştığını anlamak istiyorsanız bir ve sıfırlarla ilgili videomuzu mutlaka izleyin derim. Ayrıca Turing'in makalesinin eksiksiz Türkçe çevirisini de sitemizden okuyabilirsiniz. Onu da aşağıya bırakıyorum. Şimdi Turing'in taklit oyunu dediği şey aslında tek bir oyun değil. Makale boyunca iki üç farklı varyasyonundan bahsediyor. Ama hepsinin özünde yapmaya çalıştığı şey şu. üç tane odamız olsun. Odalardan birine bir insan denek koyuyoruz. Buna sorgucu deniyor. Kalan iki odadan birine gerçek bir insan, diğerine ise bir bilgisayar koyuyoruz. Sorgucu diğer iki odayı göremiyor. Amaç sorgucunun bu iki odadan hangisinde bir insanın, hangisinde bir yapay zekanın bulunduğunu başarıyla tespit etmesi. Sorgucu bunu yapabilmek için o odalara yazılı olarak bazı sorular iletebiliyor. Aslında ses kalitesi veya işlem hızının yavaşlığı makineyi ele vermeyecek olsa aynı deney dümdüz konuşma yoluyla da yapılabilir. Ama Turing'in tüm bunları bin dokuz yüz ellide hayal ettiğini hatırlatarak şimdilik sadece yazılı iletişim kuracağımızı varsayalım. Bir de şöyle bir kural var. O iki odadan biri rastgele seçiliyor ve onun görevi sorgucunun başarısız olmasını sağlamak oluyor. Diğerininki ise sorgucuya yardım etmek oluyor. Dolayısıyla bazen bilgisayarın sorgucuyu aldatması gerekiyor, bazense insanın. Tabi sorgucu hangisinin hangisi olduğunu bilmiyor. O nedenle de beni dinle, diğer odadakinin söylediklerine inanma, insan olan benim gibi bir stratejinin hiçbir anlamı yok. Çünkü sorgucunun o mesajı gönderenin kafasını karıştırmak isteyen odadan mı, yoksa kendisine yardımcı olan odadan mı geldiğini bilmesi mümkün değil. Unutmayın, bu şartlar altında sorgucu olarak sizin amacınız hangi odadakinin insan, hangi odadakinin robot olduğunu anlamak. Şimdi size Turing'in makalesinde bizzat verdiği bir sohbet örneğini okuyacağım. İlk sorumuz şu olsun. Bana Forth Bridge Köprüsü hakkında bir sone veya bir şiir yaz. Bu İskoçya'da meşhur bir köprü. Cevap geliyor.
Beni bu görevde hiç say. Şiir yazmayı hiç beceremem. Yeni bir soru gönderiyoruz. otuz dört bin dokuz yüz elli yedi ile yetmiş bin yedi yüz altmış dört sayılarını topla. Aradan otuz saniye geçiyor ve cevap geliyor. yüz beş bin altı yüz yirmi bir. Hmm. Bir soru daha soralım. Satranç oynamayı biliyor musun? Cevap geliyor. Evet. Hmm. Peki. Bir soru daha. Şahım K birde ve başka hiçbir taşım kalmamış. Seninse şahın K altıda, kalen R birde. Sıra sende. Hangi hamleyi yapacaksın? on beş saniye sonra cevap geliyor. Kale R sekize. Şahmat. Hadi bakalım. Bu yazışmayı yapabilen şey bir insan mıydı yoksa bir makina mıydı? Ve Turing şu kadarcık konuşmaya bile o kadar çok gizli detay sığdırmış ki. Mesela toplama işlemi yanlış ve yanlışın yapıldığı yer insan bilgisayarların en sık yanlış yaptığı noktalardan birinde. Veya satranç sorusundaki notasyon hem eski notasyon hem de çok muğlak. Kimin beyaz kimin siyah olduğuna göre toplam dört farklı şekilde yorumlanabiliyor. Ama işin çılgın tarafı dört yorumun cevabı da aynı ve verilen cevap doğru. Dolayısıyla karar vermek çok zor. Basit bir toplama işlemi otuz saniye sürdü ve yanlış cevap aldık. Ama on beş saniyede bu zorlu satranç sorusu cevaplanabildi. Ne dersiniz? Ne olursa olsun Turing eğer ki sorgucuların yüzde otuzundan fazlasını kandırabilen bir makine yapılabilirse onun zeki bir makine olduğunu varsayabileceğimizi söylüyor. O nedenle de bu teste Turing testi diyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim, insanların insan zekasını ayırt etme başarısı da yüzde yüz değil, yüzde altmış altı civarında. Yani Turing testinde insan düzeyinde bir başarı için sadece yüzde altmış altıyı geçmek yeterli. Ama makinalara birazcık kolaylık sağlamak adına Turing yüzde otuzu seçmiş.
It's easy to leap to false conclusions, as Professor Weizenbaum discovered when he created Eliza on screen.
Yıllar boyunca Turing testini geçmeye çalışan bir dolu bilgisayar üretildi. Örneğin bin dokuz yüz altmışlarda M I T tarafından üretilen Eliza isimli bir chatbot, sorgucuların yüzde yirmi ikisini kandırmayı başararak testi geçmeye çok yaklaştı.
We added human speech to make the conversation more clear. Men are all alike.
Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş ikide geliştirilen Perry gayri resmi bir şekilde uzman psikiyatristlerce test edildi ve sorgucuların yüzde kırk sekizini kandırmayı başardı. Ama bu konudaki en sistematik test iki bin on dört yılında İngiltere'de yapıldı. İki Rus ve bir Ukraynalı yazılımcı tarafından geliştirilen Eugene Goostman isimli bir yazılım, Turing tarafından tarif edilen kurallara en yakın şekilde test edildi ve sorgucuların yüzde otuz üçünü insan olduğuna inandırabildi. Bu, Turing testinin resmen geçilebildiği ilk vakaydı. Sonradan Mitsuku ve Meena gibi yazılımlarında Turing testini geçebildiği iddia edildi. Günümüzde G P T üç buçuk yüzde yirmilik bir başarıyla testi geçemezken G P T dört halka açık ve online olarak yapılan bir testte sorgucuların yüzde kırk dokuz nokta yedisini kandırarak Turing testini geçebiliyor. Ama hedefe bu kadar yaklaşılmış, hatta geçilmiş olmasına rağmen halen hiçbirimiz bunların insan zekasına sahip yazılımlar olduğunu düşünmüyoruz. Öyle değil mi? Yani kendilerine has bir zekaya sahip gibiler ama gidip de G P T dördün gerçekten bir insan olduğunu düşünmek için hala çok az sebep var. Neyi yanlış yapıyoruz? Öncelikle az önce verdiğim skorlar aslında bize bazı ipuçları veriyor. Mesela ta bin dokuz yüz altmışta geliştirilen bir bilgisayarla yüzde yirmi iki başarı elde edilirken iki bin yirmi iki çıkışlı G P T üç buçuk gibi devrimsel bir modelde sadece yüzde yirmi başarı elde edilebiliyor. Bu nasıl olabilir? Çünkü Turing testinde çok ciddi bir insan faktörü de var. Sorgucuların o çağın yapay zekalarının neyi yapıp neyi yapamayacağına dair beklentisi, konuştuklarının insan olup olmadığı konusundaki fikirlerini çok fazla etkiliyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmışlardaki sorgucular belki de gerçekte yüzde bir iki oranında kanacaklardı. Çünkü o dönemki bilgisayarlar gerçekten çok daha beceriksizdi. Ama bilgisayarların o dönem yapabildiği yeni şeyler sorgucuları o kadar çok şaşırtıyordu ki beklemedikleri bir performansla karşılaştıkları için daha kolay kafaları karışıp daha yüksek oranlarda kandılar. Halbuki bugün herkes bilgisayarları gündelik olarak kullanıyor ve neler yapabileceklerini çok iyi biliyor. Bu nedenle yapay zekadan beklentimiz de aşırı yüksek. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılda yaşayan insanları kandırmak çok ama çok daha zor. Bir diğer deyişle bugünkü G P T dört o ile bin dokuz yüz altmıştaki insanları kandırmaya kalksaydık muhtemelen başarı oranı yüzde altmış yetmiş civarında olurdu. İkincisi, tüm bu anlattıklarıma rağmen insanları kandırmak o kadar da zor değil. Hatta tam tersine zeka ile ilişkili olmayan taktiklerle insanları kandırmak çok kolay. Mesela iki bin on dörtte Turing testini geçmeyi başaran o Eugene on üç yaşındaki Ukraynalı bir çocuğu taklit edecek şekilde programlanmıştı. Sorgucular küçük bir çocuğun basit hatalar yapabileceğini düşünerek gerçekte yapay zekanın hatası olan eksikliklere çok daha kolay göz yumdular. Şimdi bu hile mi değil mi? Turing testinin zeka ile ilişkili olup olmadığı konusunda bugüne kadar çok fazla argüman ve karşı argüman üretildi. Ama kuşkusuz teste yöneltilen en güçlü eleştiri bin dokuz yüz seksen yılında filozof John Searle'den geldi. Searle geliştirdiği Çin Odası adlı bir düşünce deneyinde bir oda hayal etmemizi istiyor. Bu odada Çince konuşmayı bilmeyen, sadece Türkçe konuşabilen bir adam olsun. Bu adama Türkçe bir kılavuz ve sınırsız miktarda kağıt, kalem, silgi falan filan verelim. Kılavuzda Çince karakterlerin anlamları yazmasın ama hangi karakterler ne sırada gelirse ona hangi karakterlerle hangi sırada cevap vermesi gerektiği yer alıyor olsun. Sonra bu adama kapının altından Çince bir metin verelim. Adam Türkçe kılavuzu takip ederek o Karakterlere karşılık gelmesi gereken cevabı yine Çince karakterlerle göndersin. Dışarıdaki kişi bu odadaki adamın ne kadar harika Çince konuşabildiğine şaşıracaktır. Öyle değil mi? Ama sizce kör bir şekilde Türkçe bir kılavuzu takip eden bu adam gerçekten Çince'yi biliyor veya anlıyor diyebilir miyiz? Searle'ın burada parmak basmaya çalıştığı şey makinaların düşünüyormuş gibi yapabileceği ama aslında gerçekte düşünemiyor oldukları. Bir dili konuşabiliyormuş gibi yapabilirler ama o dilin içindeki anlamı bilemezler. Sizce? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Turing'in çektiği müthiş şuta Searle'ün yaptığı bu müthiş defans, geride bıraktığımız kırk yılda halen tartışılmakta olan müthiş bir entelektüel arena yarattı. Tabii ki Searle de bu konuda son sözü söylemiş değil. Bugüne kadar Çin odası argümanını çürütmeye çalışan onlarca karşı argüman üretildi. Mesela karşı argümanlardan biri, odadaki kişi Çince bilmiyor olsa bile kılavuz artı kişiden oluşan sistemin toplamının Çince'yi anladığını söylememiz gerektiğini ileri sürüyor. Bazıları Searle'ün analojisinin yapay zekanın öğrenme biçimini karşılamadığını, dolayısıyla düpedüz hatalı bir analojiyle bir saman adam argümanı yarattığını ileri sürüyorlar. Bazıları dilin anlaşılmasından söz etmek için dilin çevreyle olan etkileşimine izin vermemiz gerektiğini, dolayısıyla adamı odaya kapatmak yerine o kılavuzuyla birlikte gezmesine ve Çince metinlerin geldiği bağlamları görmesine izin vermemiz gerektiğini, bu durumda sistemin dili de öğrenebileceğini söylüyorlar. Bunun gibi yığınla karşı argüman var. Ama bence Turing'in Searle'e cevabı içlerinde en güçlü olanı. Yok, Turing bin dokuz yüz seksende yaşamıyordu. Maalesef bu dehayı bin dokuz yüz elli dört yılında sadece kırk iki yaşındayken sırf gay olduğu için İngiliz hükümeti tarafından kimyasal hadıma zorlanması sonucu psikolojisinin bozulmasıyla kaybettik. Ama Turing öylesine büyük bir dehaydı ki geliştirdiği teste böyle bir yanıt geleceğini öngördü ve buna bir cevap da üretti. Turing'e göre yıllar sonra Searle'ün geliştireceği argüman size daha önceden anlattığım qualia kavramından ibaret. Makinanın bir dili gerçekten anlayıp anlamadığını söyleyebilmek için bir makina gibi düşünmenin neye benzediğini tam olarak bilmemiz lazım. Ama bunu bilmiyoruz ve asla da bilemeyeceğiz. Tıpkı bir yarasanın dünyayı nasıl algıladığını asla deneyimleyemeyecek olmamız gibi. Hatta bırakın yarasayı, benim şu anda sizin bilişsel dünyanızı direkt olarak deneyimlemem bile mümkün değil. Bunları size daha önceden anlatmıştım. Dolayısıyla Turing bu karşı argümanın çözülemez bir argüman olduğunu ve daha önemlisi bunu çözmenin gereksiz olduğunu söylüyor. Yani Turing yine teorik kavgalarda boğulmanın ötesine geçip doğrudan doğruya pratik sonuçlara odaklanıyor. Siz ne düşünürsünüz bilemem ama ben Turing'e katılanlardanım. Yapay zekanın gittiği yerde üretilen sonuçlar o kadar gerçekçi hale gelmeye başladı ki makinaların düşünüp düşünmediğini tartışabiliyor olmamızın tek nedeninin şu anda halen yüzde yüz ikna edici olmayan makinaların çağında yaşamamız olduğunu düşünüyorum. Düşünsenize, gelecekteki bir makineye sen düşünebiliyor musun diye sorduğunuzda size öfkeyle dönüp ne demek ben düşünebiliyor muyum? Haddini bil, ağzını topla, asıl sen düşünebiliyor musun? Kılsız maymun diyecek olsa ve bu tip bir karakteri sürekli on yıllarca devam ettirebilecek olsa, o süreçte kendini durmadan geliştirse, sizinle beş sene önce konuştuklarını bile hatırlasa, nelerden hoşlandığınızı ve nelerden hoşlanmadığınızı bilse, kendine has bir karakteri olsa, bunların hepsi ama hepsi taklit olsaydı bile bir noktadan sonra onun düşünüp düşünemediğini kesin olarak ortaya koymak gerçekten önemli olur muydu dersiniz? Sonuçta ben sizin de bilinçli olduğunuzu istesem bile ispatlayamam. Ama sergilediğiniz davranışları bir bütün olarak değerlendirip nezaketen sizin de benim gibi bilinçli olduğunuz sonucuna varıyorum. Siz de bana aynı nezaketi gösteriyorsunuz. Bu nezaketi robotlara da göstermemiz gerekmez mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.